Sakarya'nın gözde ilçelerinden Kaynarca, Büyükyanık Mahallesi'nde sizlere özel bir yatırım fırsatı sunuyoruz. 108 ada 21 parselde bulunan, toplam 2178 metrekare büyüklüğündeki geniş bahçemiz, imar sınırında yer almakta olup, resmi yola tam 50 metre cephelidir. Etrafında lüks villalarla çevrili, doğa manzarasıyla öne çıkan bu özel arsa, hem yaşam hem de yatırım için benzersiz bir fırsat sunuyor. Üstelik konum avantajıyla da dikkat çekiyor. Denize ve sahile sadece 6 kilometre, yalnızca 6 dakikalık mesafede. Elektrik ve su altyapısı hazır. Hemen değerlendirmeye uygun durumda. Günlük ihtiyaçlarınızı kolayca karşılayabileceğiniz petrol ofisi, Seç Market, ekmek fırını, manav ve nalbur gibi imkanlar Büyükyanık Mahallesi'nde sizleri bekliyor. Ayrıca 250'den fazla kuş türüne ev sahipliği yapan dünyaca ünlü Acarlar Longozu'na komşu konumuyla doğanın kalbinde eşsiz bir yaşam alanı sunuyor. Hem bugünün huzurunu yaşamak, hem de yarının değerini kazanmak için bu fırsatı kaçırmayın. AkArsa Yatırım güvencesiyle geleceğinize değer katın.